Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni videoyla karşınızdayım. Bugünkü konumuz Picoin. Geçenki B, şu an Pi.
Voel het voor me, voel het aan.
Picoin'in ne olduğunu bilmeyenler için söyleyeyim. Picoin telefon üzerinden mining yapılabilen bir uygulama. Yakında borsaya girecek. Çok para kazanacağız kanka. 2022'de borsaya girecek. Allah'ın izniyle bakacağız, o da doğru mu gerçek mi belli değil. Zaman her şeyin ilacıdır. Arkadaşlar çıkış tarihi Picoin'in 12 Aralık 2018'de 10 milyon indirmesi var Google Play Store'da. Günde bir defa madenciliği aktifleştirmeniz lazım arkadaşlar. 14 milyon kullanıcısı var. Cüzdan oluşturuldu. Cüzdan oluşturuldu derken hazırlanıyor, yani borsaya girmek için hazırlanıyor. Uygulamayı indirmeyen varsa aşağıda açıklama kısmında link bırakacağım. Benim davet kodumla benim takımıma gelirseniz iyi paralar kazanacağız. Cüzdan nasıl aktifleştireceğiz ya da Pi Network'un uygulamasında telefon doğrulaması nasıl olacak? Telefon doğrulaması, Facebook doğrulaması falan, işte bunlar da var. Bu kadar basit. İzlediğiniz için teşekkürler.